Gel. Pisi. Korkma korkma, ben buradayım. Pisi. <laughs> Sen çok tatlısın ya. Ay maşallah. Korkma korkma. <laughs> Senin güzelliğini yerim ben ya. Ne kadar güzelmişsin sen böyle. Bunun bakımı zor mu?
Zor tabii, pahalıdır bakımı. Mamasının kilosu 65 lira.
Ne diyorsunuz ya?
Kaliteli mama.
Normal yemek yemiyor mu bu?
Yok. Verirsen bozarsın hayvanı.
Ay maşallah.
Ömrünü kısaltırsın.
Ay sen ne kadar güzelsin. Senin bu güzelliğin neymiş böyle ya? Ne pisi? Hadi ver elini, ver bana. Oo. Korkma korkma pisi. Pisi pisi pisi. <laughs> Sen ne kadar güzel bir şeysin ya.